Babanın cenazesi için özel izin çıktı. Haberin olsun.
Gitmiyorum ben bir yere.
İyi, sen bilirsin. Buyur, ne istedin?
Babamın cenazesine katılmaya karar verdim. İznimi kullanacağım.
Hani istemiyordun? Ne oldu?
İçime sinmedi. Benden başka kimsesi yok. Müdürle konuş da bir an önce imza atsın. Geç kalmayayım.
İyi, tamam. Bekle burada, haber vereceğim ben sana.
Tamam.
Baba acısı pek yamandır. Bilirim ben. 3-5 yıl önce ben de babamı toprağa gömdüm.
Ya sorma. İçimiz yandı ama ne yaparsın işte. Sonun yaklaşıyor Furkan. O arabadan kaçar kaçmaz işini bitireceğim senin. Az kaldı. Çok az kaldı.
Kapının dışında araba seni bekliyor. Oradan direkt mezarlığa geçeceksiniz, bilgin olsun.